Evet, İsviçre'nin en önemli fuar noktalarından biri olan Cenevre'ye geldik. Bu sefer otomobil fuarında değiliz. Watchesandwonders. Yani bu ne? Saat dünyasının buluşma noktası. Yani bugün öğrendiğim kadarıyla 40'a yakın marka var. İçerisinde mücevher markaları ve saat markalarının, yüksek saat markalarının olduğu bütün markalar 2 yıldır hibrit bir fuardaydı. Yani hibrit fuar ne? Dijital fuar. Sıkıcı. Bu sefer ne oldu? İşte gördüğünüz gibi maskemizin olmadığı, insanların birbirini gördüğü ve saatleri elimize alıp dokunduğumuz bir fuar oldu. Daha önceden dijital fuarlarda, işte online gösterimlerde biz saatlerin özelliklerini anlamaya çalışıyorduk. İlk defa 2 seneden sonra burada Cenevre'de dünyadaki tüm saat basını, saat medyası ve saat markaları burada buluşacak. Biz de bu fuarı size aktarmaya çalışacağız. Hakikaten çok önemli. Uzun süreden sonra ilk defa böyle kendimizi farklı hissediyoruz. Çünkü saatlere dokunabilmek çok önemli. Kafamızda ne tür yenilikler var? Mesela Rolex ne yapacak? Patek Philippe ne yapacak? Vacheron Constantin iyi hazırlandı mı? Bu gibi sorular var. Bu gibi soruların hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Güzel bir fuar bizi bekliyor. Haydi başlayalım. Evet, bakalım bizi neler bekliyor. Evet, herkesin en çok merak ettiği markalardan bir tanesi Rolex bu. Evet, fuarda standlar arasında ufak ufak gezmeye başladım. Az önce Rolex ve Patek'in önünden geçtim. Herkes onların neler çıkaracağını merak ediyor. Evet, Rolex'in standlarına gelmiş olduk. Bakalım neler var. Göreceğiz. Evet, işte geldik Rolex'in standına. İlk defa sol taraftan crown'u olan uzun süreden sonra bir saat görüyorum. Rolex Gmtmaster2 çift renkli görüyorsunuz. Yeşil ve siyah. Yanında da benim çok sevdiğim model var. Bir kült model Milgauss var. Burada da gördüğünüz gibi.
Şimdi de Tag Heuer'e doğru gidiyorum. Tag Heuer'in yeniliklerini göreceğim. Bakalım size neler aktaracağım.
To also pay tribute to the safety color we see at seas. It's the SLN in the carbon is glowy in green, as opposed to the markings in blue. So maybe I think we will be able to see better. So really talkative timepiece, very nice, distinctive, and highly legible, 24 hours a day, really. Whatever the light conditions are, you have a very interesting timepiece on your wrist when you wake up, when you get to sleep. So you can also,
Evet, güne erken başladık. Ya saat 7.30 gibi çoktan biz yola çıkmıştık burada. Otomobil fuarından çok farklı burası. Normalde biz otomobil fuarında buraya geldiğimiz zaman iki kat görürüz. Burada tek kat. İlk touch and feel deniyor. Gelip saate dokunduğunuz bir organizasyon var. Ona katıldım. Tag Heuer enteresan bir şey yapmış. Tamamen güneş enerjisiyle çalışan bir saati incelemiş oldum. Diver'lar var. Yine bildiğiniz gibi motor sporları saatleri var. Hakikaten güzel bir başlangıç oldu. Şimdi bakalım nereye gidiyoruz.
and what is new here, we have a carbon inlay. We designed everything to be able to achieve the criteria. And then we are able to write it down on the case back. It's written, you read.
Fuarla ilgili küçük bilgiler de vereyim size. Cenevre fuarına daha önce de gelenler için. Otomobil fuarından daha küçük bir alana sıkıştırılmış. Benim hatırladığım şu anda 36 katılımcı marka vardı. Özellikle independent diye adlandırdığımız bağımsız saat üreticileri de var. Büyük markaların dışında. Tabii Richemont grubunda olduğunu bir kere daha söylemekte fayda var. Şimdi ben yavaş yavaş Panerai'ye doğru gidiyorum. Önümde de Baume Mercier var. IWC'yi görüyorum. Bu böyle bir saat tutkunu için hakikaten çok keyifli bir gün. Ben de size bunların hepsini aktarmaya çalışacağım. Evet, fuar tüm hızıyla devam ederken ben de standları tek tek geziyorum. Bu arada Rolex'te yeniliklerini, güncel modellerini açıkladı. Yeşil kadran, yeşil dial sevenler açısından hakikaten güzel bir yenilik var Submariner'da. Hem siyah hem yeşil hem de left-handed. Bu arada önümde de IWC var. Öğleden sonra IWC ile de bir Touch and Feel programına katılacağım. Saatleri tek tek elimize alıp test edeceğiz, inceleyeceğiz. Bu arada mücevhercilere de bakalım. Dediğim gibi her şey saat değil burada. Mücevherler, sanat eserleri. Çok özel koleksiyonlar var. Şöyle size ortamı da göstereyim.
Yani bir saat tutkunu için, saat sever için tutkun da olmanıza gerek yok. Hakikaten burası çok özel bir yer. Evet, önümde özel markalardan biri var. Roger Dubuis. Şimdi onu biraz inceleyelim. Daha önce Pirelli ile ortak yaptıkları saati çok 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 beğenmiştim. Bugün burada da bir Touch and Feel Session'ı var. Ama ondan önce size şurayı göstereyim. Evet, hakikaten çok güzel bir stand hazırlamışlar. Yukarıda da gördüğünüz gibi bir saat ustası var. Bir yandan saat yapıyor. Bakalım. Bunun yeniliklerini de göreceğiz. Evet, size gün sonu raporu veriyorum. Yorucu. Bir o kadar da böyle ayakta durmak için 10 tane falan kahve içtiğim bir gün oldu. Aplikasyonlar üzerinden bütün etkinliklere katılabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Ama ilk günün sonunda en çok sorulan, konuşulan soru Rolex neden soldan kurma kollu bir saat çıkarttı? Enteresan, hakikaten herkes şaşırdı. Tabii ki sıraya herkes girecek. Tabii ki herkes alacak. Buna şüphe yok. Yani Rolex şu anda ne çıkartsa alacak seviyede. Keza Patek Philippe için de özellikle çelik modellerde aynı şeyler söz konusu. İlk günü burada tamamlıyoruz. Biraz yorulduk. Biraz 10-15 bin adıma yakın bir adım attım. Dinleneceğim. Yarın yine fuarda olacağım. Bakalım neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi saat fuarında saat dergileri, kitapları olmazsa olmaz. Evet, bugünün ikinci markası Ulysse Nardin. Özellikle denizciler çok iyi bilirler, çok severler. Bakalım neler var, neler göreceğiz. Şöyle biraz fuarın dış standının dışından size biraz saatleri de göstereyim.
Here you have the very first Moonstruck, the original one from 2009. So three generations of Moonstruck, 2009.
Car is going to average to be
But the problem is that when the client said, "Wow, this is one I
Evet, gördüğünüz Ulysse Nardin hakikaten çok enteresan, çok özel bir marka. Özellikle de Freak koleksiyonuyla çok dikkat çekmişti. Şimdi Freak'in önce yeryüzü, sonra gökyüzü, sonra uzay, S versiyonlarına kadar hepsini bize tanıtmış oldular bahanede. Bunları gezmiş olduk. Size biraz fuar alanlarını da göstereyim.
Son dönemde çok beğendiğim, gelecekte bence çok etkin olacak markalardan birinin standına götürüyorum. Oris. Yani adından çok söz ettirecek dediklerimizden bir tanesi. Evet, ikinci güne saklamıştım Oris standını. Meşhur Oris ayısı. Herkes buna hayran.
Niente, guarda, quando mi richiama poi.
Va bene, ti lascio il mio numero se mi riesci a chiamare.
Ma tu adesso vai via o resti qua?
Müthiş bir stand.
Perché penso che Giacomo debba parlare delle sue cose.
Fuarın şu ana kadar gördüğüm en iyi standı. Evet, fuarın enteresan standlarından biri. Görüyorsunuz Kübra Hanım, <laughs> Bülent Bey beni Oris standına ağırladılar. Tartışmasız fuarın en güzel standı burada. Bunlar ne güzelmiş ya. Bonibon gibi.
ProPilot X.
Allah Allah. Anlatmadan heyecanlandım. Hadi başlayalım o zaman. O zaman burada hazır bilgiyi vermişken şimdi 3 tane renk var burada. 5 günlük bir Power Reserve varmış bu Oris ProPilot X. Doğru söyledim. Şuradaki buckle, yani bu şey uçaklardaki emniyet kemeri takıyoruz ya. İşte o. Yalnız bilezik muazzam ya. Somon renk çok güzel. Bunu da beğendim. Bununla ilgili emin olamadım rengine ama bu gerçekten çok cezbedici. Evet, Oris standındayım. Özel saatlerden bir tanesiyle birlikteyim ki çok beğendim. Ya ben şunu fark ettim ki yeşil saatlerin hepsini çok beğeniyorum. Bu da New York Harbor özel edisyonu. Senenin sonuna doğru çıkacak. Ağustos'ta çıkacakmış. Ben de şimdiden bir inceleme fırsatı buldum. Enteresan bir saat. Güzel noktalardan bir tanesi size bahsettim ya. Sürdürülebilirlik saat sektöründe çok önemli. Geri dönüştürülebilir malzemeler, nispeten çevre dostu malzemeler markaların artık üretimlerinde çok önemli bir yer teşkil ediyor. İşte Oris burada da hem rubber kauçukta, kayışta ve pek çok malzemede geri dönüştürülebilir ve çevresel olarak daha duyarlı malzemeler kullanılıyor. Bu da New York Harbor'da özel bir seriymiş. İçerisinde böyle bir deniz esintisi var. Oradaki istiridyelerin hayatını birazcık daha sürdürebilmesi açısından. Biliyorsunuz markaların böyle sosyal destek kampanyaları var. Pek çok yardım kuruluşuyla birlikte güzel çalışmalar yapıyor. Oris de bu markalardan bir tanesi. Takipte kalın.
Evet, fuarın benim için son gününe geldim. Üçüncü gün, üçüncü ceket. Hayatımda ilk defa bir fuara bu kadar ceketle geldim. Şimdi ufak bir değerlendirme yapalım. Fuar güzel geçiyor. Türkiye'den çok katılımcı var. Dünyanın her yerinden çok katılımcı var. Çok sıkı modeller, çok sıkı markalar var. Mesela dün ben Böve'nin bir etkinliğine gittim. Yani açıkçası kendime şunu sordum. Biz saat takıyorsak Böve ne yapıyor ya da bunlar ne? Hakikaten özel modeller. Vacheron Constantin çok iyi, Parmigiani çok iyi. Montblanc'ın güzel bir yeşil kadranlı serisini gördüm. Çok beğendim. Evet, fuarın son gününde artık Panerai CEO'su Jean-Marc Pontroué ile de bir görüştük. Çok güzel şeyler söyledi. Aslında biz yolu açıyoruz dedi. Ben dedim ki şu andaki bu yüksek çelik trendine katılacak mısınız? Hayır, biz yolu açan marka olacağız. İnsanlar bizi takip edecek dedi. Ondan sonra 44 milimlik onların tabirle Quanta Quattro modelinin çok kıymetli olduğundan bahsetti. Hakikaten dün de koluma takmıştım. Güzel gözüküyor. Carbotech çok güzel. Burada daha önceden 47 milimlik saatler yerine müşterilerin talebiyle 42 ve 44'lük saatler üretmeye karar verdiklerini söyledi. Dolayısıyla yani müşteri talepleri hakikaten burada çok kıymetli.
Système solaire qui est intégré à l'intérieur. On a la Terre miniature qui a été micro-peinte. La lune autour qui est gravée et qui va derrière tourner autour.
Evet, fuarın ve saat dünyasının önemli markalarından bir tanesi Jaeger-LeCoultre. İsmi zor ama okuyunca güzel geliyor kulağa. Reverso modelinin hastasıydım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle biraz bakalım mı? 1650'den bir sundial. Güneş saati. Gregorian takvimi. Aslında şu andaki saatlerin atası diyelim. Astrolop.
Bu her şey antik Yunanistan'da çıkıyor. Çok enteresan yani, bir astrolobun 1700'lerde bulunması çok enteresan. Tabii biliyorsunuz İslam dininde de bir saat mekanizması var. Onlardan da etkilenmişler. Onu yazıyorlar. Şöyle de bir size göstereyim. Standı da biraz göstereyim. Çok da güzel bir stand yapmışlar. Dün dünyanın en önemli kompozörlarından, yani sanatçılarından biri diyeyim, Hans Zimmer'in konserine davet edildim. Orada da bu Top Gun'ın renklerine ithafen.
Mal zum Einsatz gekommen im Double Chronograph Top Gun. Eine spezielle Titanlegierung, die die besten Eigenschaften von Titan und Keramik kombiniert. Jetzt, wir haben schon ein Line-Up mit
Evet, IWC standındayız. Gördüğünüz gibi yenilikleri buradan inceliyoruz. Ceratanium adında bir seri diyeyim size.
Die ist die erste Jet.
Ist das Ceratanium eigentlich die erste Top Gun mit Glasboden? Weil das habe ich bisher noch nicht gesehen, glaube ich.
Lassen Sie mich schnell überlegen.
Evet, mücevher sevenler için Van Cleef Arpels. Böyle söyleyince çok havalı oluyor değil mi? Van Cleef Arpels. Yine mücevher sevenler için güzel parçalar var Van Cleef Arpels'te. 1972, 74, 71, 72, sarı altın, beyaz altın, hepsi karışık. Kolyeler falan. Bakalım. Saat tarafında da böyle ayları sembolize eden saatler. Burada enteresan bir şekilde <clears throat> ikinci el saatler de var. Tabii saat dünyasının en enteresan şeylerinden bir tanesi ikinci el saatler. Dolayısıyla onların burada olması da güzel.
Biraz da buradan göreceğiz yenilikleri. Ama denizci bir marka olduğunu her yerden görüyorsunuz değil mi? İşte her yerden deniz çıkıyor. Evet, fuarda güzel beğendiğim şeylerden bir tanesi de böyle Touch and Feel'den denen etkinlikler. Saatlerin hepsine dokunuyoruz. Saatlerin hepsini uzmanlarından dinliyoruz. Şimdi Panerai standına geldik. Atmosfer biraz kalabalık ve karanlık ama size her şeyi göstereceğim. Bir önümde Submersible var. Bakalım neler çıkacak karşıma.
That is part of this lifestyle angle of the Submersible collection is the Submersible in Carbotech. Carbotech is a Panerai material, and the Submersible models will be also equipped with a variety.
Evet, beni tanıyanların çok iyi bildiği bir yerdeyim. Cenevre'de Palexpo, yani Cenevre'nin TÜYAP'ı diyeyim size. İşte buradayız. Burada iki holde dünyanın en önemli saat markalarının işbirliğinin ve yeniliklerini gösterdiği Watchesandwonders fuarına geldim. Yaklaşık 36 belki de 40'a yakın marka katıldı. Türkiye'den önemli bir katılımcı kitlesi vardı. Biz de 4-5 gazeteci olarak burada şanslı saat tutkunlarından birkaçıydık. Size dikkatimi çeken birkaç saat markasından bahsedeceğim. Öncelikle bu fuarda olmayan ama Cenevre'de olan Bovet'yi dün ziyaret ettik. Şatolarında bizi ağırladılar. İnanılmaz sanat eseri saatleri yaptıklarını gördüm. Özellikle Rolls Royce'la birlikte yapmış olduğu Boat Tail adlı model 480 bin franklık fiyatıyla aklımı uçurdu. Buraya döndüğümüz zaman Oris gerçekten fuarın en güzel standı onlardaydı. En iyi çalışmış markalardan bir tanesi. En çok model Hublot'da vardı sanıyorum. Onlarca yenilik gördüm. Bunun yanı sıra Vacheron Constantin'deki müthiş 222, ikonik 222'yi gördüm. Uzun süreden sonra ilk defa böyle artık altına mı doğru yaklaşıyorsun Volkan, yaşlanıyor musun kendi kendine dediğim modellerden bir tanesi. Dediğim gibi Vacheron Constantin çok iyiydi. Bunun yanı sıra Rolex ilk defa soldan kurma kollu bir GMT gösterdi. Şaşırdım. Hakikaten şaşırdım. Herkes saati ters mi çevirsek, nasıl yaptık falan filan diye bunu sorgularken Rolex 2 tonlu yeşil ve siyahlı saatiyle dikkat çekti. Patek Philippe her zamanki gibi ilgi çok büyüktü. Bunun yanı sıra fuar hakikaten insanların uzun süreden sonra birbirini gördüğü alan olarak dikkatimi çekti. Size buradaki güzellikleri, yenilikleri aktarmaya çalıştım. Saatinize dikkat edin, her şey çok kıymetli ve saatinizin kıymetini bilin. Cenevre'den hoşça kalın.